Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım yine sizlere faydalı olabilecek bir video hazırlamış olurum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Gelin videomuza geçelim hızlı bir şekilde. Biliyorsunuz iki yıldır pandemiyle yaşıyoruz ve pandemi döneminde devlet tarafından bin yüz T L yardım ilk açıklamalar yapıldı ve herkese bu ödenekten üç faz şeklinde sağlandı. Fakat üçüncü fazlar hala yatmadı. Arkadaşlar Sağlık Bakanı açıklama yaptı. Biliyorsunuz maskeler kaldırıldı. Ee, yeni bir T V programında da Aile Bakanı açıklama yaptı. Yardımların en kısa sürede yatacağını iletti. Biliyorsunuz pandemi artık bitmeye geldi. Yani maskeler kaldırıldı. Ee, bakanlık açıklama yaptı. Şu an bin yüz T L'ler yatmış olabilir. Şöyle yatmış olabilir. Ee, bazı yorumlar alıyorum. Eski ödemelerden dolayı bazı abonelerimiz yorum yapıyor. Ödemeler yapılmış, haberiniz var mı diye. Ee, bakandan da Aile Bakanı'ndan da açıklama geldi yardımlarla ilgili. Gelin beraber bin yüz T L'mizi sorgulayalım. Bakalım paramız yatmış mı? Beraber sorgusunu yapalım. Evet arkadaşlar, sorgulamayı nereden yapıyoruz? Tabii ki E-Devlet üzerinden. Biliyorsunuz bütün videolarımızda anlatıyoruz. E, merhaba yazan yere aile yazıyoruz. Çünkü biliyorsunuz bu ödeme Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı veriyor. Ee, arkadaşlar burada sorgulayacağımız yer pandemi sosyal destek ön başvurusu, başvuru yaptığımız yer yine aklınızda bulunsun. Hala devam ediyor bu başvurular. Bizim içerik sağlayacağımız yer sorgulama yapacağız, e, yatmış mı diye. Onu da şuradan yapıyoruz. Aşağıya doğru iniyorsunuz. Hemen sosyal yardım bilgileri sorgulama. Buradan beraber sorgulayacağız. Buraya tıklayacaksınız. E, bir başvuru yapmadım ben. Eğer başvuru yaptıysanız sosyal yardım bilginizle ilgili burada sizlere e, bakanlık tarafından e, görüntülenecektir. Direkt ileti sağlar. E, devamında görebiliyorsunuz. Yani Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriş yapıyoruz. Sosyal yardım bilgileri sorgulama diyorsunuz. İnşallah tüm başvuru yapan e, kullanıcılar e, yatmıştır paralarınız. Buradan kontrol edebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.